Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamsi tava yapacağız. Ben hamsilerimi yıkadım. Bu şekilde boşaltıyorum. Bende bir buçuk kilo hamsi var. Şöyle bir şey söyleyeyim, ben hamsilerimi yıkarken tuzlu suda biraz bekletiyorum. Daha çabuk e, temizlenmesini sağlıyor. Evet, şimdi hamsilerime tuz ilave ediyorum. Önce tuzlayacağım. Hamsilerimi tuzla şu şekilde biraz ovuyorum. bir kilo hamsiye bir su bardağı mısır unu ilave edebilirsiniz. Benim biraz fazla olduğu için. İsterseniz bunu buğday unuyla da karıştırabilirsiniz ama ben sadece mısır unu kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Şimdi bunu tepsime alacağım. Tepsime bu şekilde diziyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. Daha rahat çizmiş olacağım. Üzerine birkaç yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Ve ocağıma aldım arkadaşlar. Hafif sallıyorum tavamı. Tavamı aldım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Fakat ben önce şu şekilde bir yağını kaseye akıtıyorum. Daha sonra bu şekilde balıklarımı Tekrar üzerine kalan yağımı ilave ediyorum. Tekrar ocağıma alıyorum. Tavamızın birincisini çıkardık arkadaşlar bu şekilde. Ay pardon. Bu şekilde tabağıma alıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.